Kaç. Evet arkadaşlar, herkese merhaba arkadaşlar, ben swinzy. Bugün sizlerle beraber Minecraft'ın 8 mi 9 mu kaçıncı bölümü ise lan oyun niye donuyor? 8 mi 9 böyle bir şey. Büyük ihtimal senin ananı öldürün öldürün. Bu arada arkadaşlar 8. bölüm 831 saniye oldu. Yani ne yediğimi sormayın. Oğlum ben çok şey pardon yiyorum ya. <clears throat> Canımız çeker. Yemeyeyim yemeyeyim. Ben şu girişi düzgün yapayım ben. Herkese merhaba arkadaşlar, ben swinzy. Bugün sizlerle beraber <coughs> en son madene gitmiştik, ölmüştük hatta. Ne yaptıysak hatırlamıyorum. Bugün ne yapacağız mı? Bugün arkadaşlar sizlerle beraber çiftlik yapıyoruz. Ama nasıl bir çiftlik? At çiftliği yapacağız arkadaşlar. At evcilleştireceğiz arkadaşlar. Atımız olacak arkadaşlar. Bir türlü şeye gidemedik ya vallahi. Çık lan. Tamam. Arkadaşlar şimdi bu seferlik şey yapacağız. Bence birazcık hayvan öldürelim. Çünkü etimiz yok. Evet şöyle. Et bulmamız lazım bizim. Çünkü etimiz yok. Ayrıca çiftlik yapacağım artık. Üretim yapacağım. Öyle daha güzel oluyor. Ve ayrıca benim köy bulmam lazım. Evden biraz uzaklaştık ama ölmeyiz ya. Bir dakika. O ne, köy mü? Yok. Ya. Balık avlasak. Bence balık uyar. Üf, bunlardan kaçalım ya. Hiç balıkla uğraşamayacağım. Aa, tavuk sesi geldi mi? Az önce.
Bir dakika. Bak. Şeker kamışlarını alalım. Şöyle. Abi neye benziyorsun? Sosisli ekmeğe benziyorum dedim ya. Eğer suratını göstermezsen sevinirim. Afiyet olsun. O adam bilen var mı bu arada? <laughs> Ya çok ne bileyim, Minecraft videoları çekiyor. Arkadaşlar size bir gün bir soru soracağım ama inşallah iyi cevaplarsınız da. Lan ben şeyi unuttum. Biz ne arıyorduk arkadaşlar? Ben bir şey yapacağım mı? Yapayım mı? Arkadaşlar ben buradan evi bulursam adamın dibiyim. Ben eve gidiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar ne buldum? Arkadaşlar ilk bölümü izler misiniz? Aga be. Çok iyiydi be. Arkadaşlar hatırladınız değil mi? İlk bölümü izleyenler baksın bir. Tamam arkadaşlar, ben eve döneceğim. Ulan be. Arkadaşlar bu arada şu fidan kalsın orada. Ben bir şey kararlaştırdım. Bu arada o kadar canım az ki koşamıyorum bile, yürüyorum. Arkadaşlar şey diyeceğim. Yolda ben bayağı bir şeyler vurdum. Ve ben orayı çiçek bahçesi yapmaya karar verdim ya. Çiçek bahçesi daha iyi olur. Lan yavrusu var ama onu öldüreceğim. Aga be. Bilseydim kesmezdim. Üzüldüm şimdi. Çiçek bahçesi yapacağım arkadaşlar. O yüzden çiçek topluyorum. Biraz hızlı toplayacağım. Çiçek bahçesi daha iyi olur da ben karı mıyım ya? Ya lan çiçeği bir tek karılar mı seviyor arkadaşlar? Ya kızlar işte. Niye ben karı diyorum lan? Mal mıyım? Kızlar mı seviyor tek? Hayır. Erkekler de sevilir ama ben sevmem. Bir şey diyeceğim kızlar, Allah aşkına şu yorumlara izliyorsanız şey deyin. Çiçeği niye seviyorsunuz? Cevabımı bir yazsanız. Hoşunuza mı gidiyor? Jeff yazsana ya yoruma. Neden çiçeklerden hoşlandığını. Şunları toplayalım. Çiçek bahçesi yapacağım arkadaşlar. Çiçek bahçesi. Bakalım. 6 tane bundan, 9 tane bundan, 13 tane bundan. Güzel güzel. Bu arada o kadar ağır yürüyorum ki canım yok.
Şurayı çiçek bahçesi yapacağım işte. Şuraya da bir tane kapı. İneği alacağım bu arada. Bir dakika. Versene gel. Şu kapıyı ne yapacağım? Ama bok gibi. Bir dakika. 9 tane oldu değil mi? Şimdi. Evet. Bir sıra böyle. Tamam mı? Bir sıra böyle. Kaç oldu? Tamam. Nice. Yani bir sıraya 8 tane mi gidiyor? He, şimdi 6 sıra böyle. O zaman 6 tane de böyle koyalım. Daha çok arayacağım da ben bir karnımı doyurayım ya. Ben bir arkadaşlar halledip geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi bir adet merdiven yapacağım. O şeyler için. O işte anladınız siz. Şöyle 16 tane yaptım. Anca 16 tane yeter. Ya da az mı? Aman. Bir kere. Tavuğu ben bir alayım abi beleş. Dur lan bir dakika. Bak. Şöyle. Şöyle bir sıra bıraktık mı? Şimdi oyun niye titriyor? Garip. Oldu ya. He, oldu bence. Oldu oldu. Ama bok gibi mi durdu ya? Bilmiyorum ki bok gibi durdu ama. Bir dakika bir dakika. Yapacağım yapacağım, ben halledeceğim. Şimdi çok güzel olacak. Sabah yarın çiçek aramaya çıkacağım. Bir dakika. Daha iyi bir çözüm var onun. Beyaz. Şimdi oldu ama. Hatta buna bile gerek yok. Ben bu uyuyayım. Oh, bir dakika uyuyalım. Şöyle bir inelim aşağı. O cadı piç hala orada.
Oç ya atıyor bak. Amına kodum iti. Pezevenk ya. Benim bölgemde bana hareket yapan daha anasının karnından doğmamış. Bir tane de ağaç bahçesi mi yapsak? Kendi ağaçlarımı üreteyim. Ya oğlum ben bu canı daha yeni yaptım ya. Tam bir götsün ya. Pardon. Şöyle. Diyeceğim de bu ne alaka? Ya. İnşallah bu seslerin sesi telifi değildir. Bir dakika. Şundan oldu mu? Bence kaç evimin önünü patlatırsan senin şu evden var ya. Bak. Yani ben bu şekilde Minecraft bölümleri 300 bölüm sürebilir. Neden biliyor musunuz arkadaşlar? Benim beyinsizliğimden. Şu dakikaları arttıramıyorum ya. Ben dakikaları arttırmak istemiyorum bana arkadaşlar. O zaman kodunu istiyor. Ben de korkuyorum bir şey olur diye. Bir gün yapacağım ama o işi. 30 dakika 40 dakikalık videolar çekeceğim size. Bu arada arkadaşlar 30 abone olmamıza çok az kaldı. Hadi yapın ya valla. Şey olacak yani. Bir şeyler yapacağız. Şurası göt gibi kaldı ama. Neyse. Ya da şey yapalım. Bu küçüklere boş verin. Ben birazcık daha aramaya çıkayım. Köpek gibi olacak. Bir dakika arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar 30 abone yaparsanız 30 abone özel videolar gelecek. İbneler. İbneler. Şaka yapıyorum. Koyunlar iyi hayvanlardır. Bir dakika. İnek var. Artık ben oraya İnek gel buraya. La kedi. La inek. Ana bin zeka bin. Benim zeka fışkırıyor lan. Neyse ben ekmek yapacağım. Kendi çiftliğimi oluşturuyorum arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar 15 dakikada yani isteyip istemesem de kapatacağım videoyu. Şu sadece 15 dakika yapabilirim videolara. Bu o kadar sinir bir şey ki. İsteyen söylemek ister. Güzel. Ya arkadaşlar ben yemeğe önem veriyorum. Kaç yemek olmuş? 6. Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Ben bu oyundan sonra o çiçek bahçesini tamamlasam mı tamamlamasam mı? Yani size bağlı. İsterseniz tamamlayın, istemezseniz tamamlamayın. Bilmiyorum ama tamamlasam daha iyi olur. Bir dakika. Şuradan geleceğim abi. Zınk şuraya. Ben bir tane patlatacağım. Az bir dakika. Çok güzel. Çok güzel manzaraya bakın. Bu arada arkadaşlar benden önce çiçek gördüyseniz yorumlara yazın. Aha! İşte istediğim çiçekten buldum. Şeker şeyi de alacağım. İstediğim çiçekleri buldum. Güzel. Şekerpareleri de alıyorum. Önemliler. Çiçek bahçesi güzel olacak. Neyse arkadaşlar, ben şimdi çıkacağım artık, bir evde sonlandıracağım, evin orada. Hadi ben. Evet arkadaşlar görüşürüz. Bay bay. Çiçek bahçesini bitirdim. Çabuk 18 saniye var. Şöyle bir şeyler yaptım arkadaşlar. Şöyle iki tane çiçek koydum. Şu başlara da koyuyorum arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay. Bakın bitirdim. Görüşürüz. Like atıp abone olmayı. 7 like gelsin, devamı gelir. Görüşürüz. Bay bay.